Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar, herkese sevgiler arkadaşlar. Bugün 13 Mayıs 2021 Perşembe günü, aynı zamanda bayramın ilk günü. Bizleri izleyen herkesin bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugünkü videomuzun içeriği çekiliş sonuçlarını açıklamak. Sizler için sabah 6'da uyandım. Bayram namazından sonra sadece ve sadece bu çekiliş için uğraşıyorum arkadaşlar. Birçok siteye baktım. O çekiliş videomuzu da getireyim buraya. Yorumlar çok fazla olduğu için birçok site ücretli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çekiliş videomuzun altına tam 706 yorum yapılmış. 1500'e yakın kişi izlemiş. 279 beğeni almış. İlgi çok büyük olduğu için birçok uygulama ücretli yapıyordu çekilişi. Ben de sırf hak geçmesin diye sizler için tek tek yorumları açıp buradan da göstereyim hatta, haksızlık olmasın. Buradan yorumları tek tek açtım arkadaşlar. İsimlerinizi buradan kopyaladım. Hepsini gelip buraya yapıştırdım arkadaşlar. Birazdan bunları sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Burada da tek tek hepsini seçtim arkadaşlar. Yani sırf herhangi biriniz gözümden kaçmayın diye hepinizi buradan tek tek alıp çekiliş sayfamıza yapıştırdım. Buradan da Allah izin verirse birazdan çekilişimizi başlatacağız. Ondan önce sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çekilişimizin ardı arkası kesilmeyecek. Bu çekilişimiz açıklandıktan sonra, güvercin hediyelerimizi verdikten sonra hemen 2-3 gün sonra, yani bugün Perşembe, hafta sonu veya en geç diğer hafta içi diğer çekilişle ilgili detayları açıklayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer bomba bir çekiliş gelecek. Çünkü videolarımızı İzmir'den izleyen var, Bursa'dan izleyen var, İstanbul'dan, doğusundan, Şırnak'tan tutun İzmir'ine kadar. Hani Trabzon'dan Osmaniye'sine, Hatay'ına, İskenderun'a kadar videolarımızı birçok şehirden izleyici izliyor. O yüzden herkes de filo güvercini, elvan güvercini beslemiyor arkadaşlar. Ben de diğer çekilişte çok bomba bir çekiliş yapmaya karar verdim. Elvan ve filo güvercinin yanı sıra tavuk ve taklacı, oyun, kostüm kuşlarından da bir adet koyacağız. Dileyen arkadaşlarımız, çekiliş çıkan arkadaşlarımız istediği herhangi bir tanesini seçebilecek arkadaşlar. Bu arada çekilişle ilgili detayları unutmamak için ileri sarmadan, doğru düzgün bir şekilde ileriye sarmadan izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada yorumlar kısmında son videomuzun yorumlarında şuradan göstereyim sizlere.
Bazı arkadaşlarımız son videomuzun yorumlarından katılmışlar. Bizleri çok sıkı takip edip çekiliş videosunu unutanlar olmuş. Ben sizler için onları da ekledim arkadaşlar. Hani bizlere bu kadar destek veriyorsunuz. Ben de sizlerin hakkını gözetmek zorundayım. O yüzden onları da ekledim. Şimdi şu videodan ekledim. Bu videodan da bu videonun altına da katıldım yazan arkadaşlarımız olmuş. Buradaki arkadaşlarımızı da ekledikten sonra çekilişimize devam edeceğiz. Tek başıma olduğum için buradan yorumları tek tek kopyalayıp yapıştırmak zor oluyor. Videoyu burada duraklatıyorum arkadaşlar. Tüm ayarlamaları, tüm isimleri eksiksiz bir şekilde yazdığımda tekrar videoyu devam ettireceğim. Sizlerin gözleri önünde çekilişimizi başlatacağız arkadaşlar. Şimdiden kime çıkarsa hayırlı olsun, helal hoş olsun. Ondan da eğer mümkünse, eğer kendisi için de uygunsa bir adet kısa bir video izleyeceğiz. Eğer Osmaniye'ye çıkarsa yanına gitmemizi rica edeceğiz. Eğer izni olursa. Onunla da ilgili bir video çekmeyi düşünüyoruz. Uzaktaki bir arkadaşımıza, farklı şehirdeki arkadaşımıza çıkarsa da artık bizim adımıza kısa bir video çeker gönderir. Bizler de kanalımızda yayınlarız arkadaşlar. Videoyu duraklatıyorum. Son videodaki yorumları da buraya yapıştırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diğer yorumları yapıştırmadan önce şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Sizler buradan isimlerinize tek tek bakın. Hani ben kimseyi gözden kaçırmadım. Çünkü sabahın 7'sinden belli namazdan sonra full bununla uğraştım. Kimseyi gözden kaçırmadığımı düşünüyorum ama yine de sizler bir bakın. İsmini burada gören arkadaşlarımız videoyu bir dakikalığına 10 saniyeliğine durdurup yorumlar kısmında ya isminizi yazın ya da ismimi gördüm şeklinde yorum yazarsanız bizler de herkesin hakkını gözetmiş oluruz. Buradan ben yavaş yavaş aşağıya iniyorum. İsmini gören arkadaşlarımız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Kullanıcı adınız neyse onları yapıştırdım tek tek. Geçerken de okuyayım. Alper Hırçın, Erkan Mert, Şafak Kayıkçı, Orkun Genç abimiz, Ethem Patpat, Demir Melih, Fatma Arı, Can Mami, Hasan Bayram, Mevlüt Uzun, Melih Şahin, Nurullah Kavan, Tahir Öztürk, Belinay Arık, Ali Dere, Burak Yılmaz, Efe ve Taha'nın hobileri, Ali Abbaslıoğlu. Bu arada bazı arkadaşlarımız ailesindeki tüm üyeleri abone yapmış. Onlara da çok çok sevgilerimi gönderiyorum. Bu şekilde daha hızlı büyümemize vesile oluyorlar inşallah. Halil Saka, Burhan Karatay, Ahmet Alptekin, Ersan Durna, videolarımıza sık sık yorum yapan arkadaşlarımızdan Ersan Durna, İlhan Alptekin. Bu Alptekin ailesine de çok teşekkür ediyorum. Bunlar yorumlarda da belirtmişti. Ailemizden katılan 7. üyeyim gibisinden bir yorumlarda belirtmişlerdi. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ailenize, akrabalarınıza paylaşarak inşallah kısa sürede daha iyi bir şekilde büyüyebiliriz. Yusuf Baba olan yine videolarımıza yorum yapan arkadaşlardan. Kanatlılar Diyarı, Kuşçu Yavuz yine videolarımıza sık sık yorum yapan arkadaşlarımızdan. İbrahim İrtürk de aynı şekilde. Hüseyin Sakar. İsmini söyleyemediğim arkadaşlarımız kusura bakmasın. Mesut Güven. Tajdin de videolarımıza sık sık yorum yapan arkadaşlarımız arasında yer alıyor. Yani aklımda kalan kadarıyla dile getirmeye çalışıyorum. Muhammed Taşdemir, Musa Palta, Durmuş Bey, Alper Çiftçi, Alper Köse, Semih Türko. Semih abimiz de katılmış yoruma. Bildiğiniz üzere o kaçağın sahibi. Fuat Fırat. Arkadaşlar çok fazla yorum var ve çok uğraştım. Lütfen emeğe saygı için yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yakar, Hüseyin Bekar Genç, Kürşat abimiz de bu videoya katıldı ve destek oldu. Ona da buradan sevgilerimi yolluyorum. Arkadaşlar bu şekilde tüm yaptığınız yorumların hepsini teker teker aldım. Umarım güzel bir çekiliş olur. Son videodaki birkaç yorum kaldı. Onları da aldıktan sonra inşallah çekilişimizi başlatacağız. Arkadaşlar son videodaki yorumları da ekledim. Gerçekten çok yorucu oldu. Saatimizi de şöyle göstereyim. 12.26 oldu. Çekilişimizi hemen başlatmak istiyorum. Çünkü bayram namazından beri ayaktayım ve sizler için uğraşıyorum. Sizler de like, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Furkan Ali Uran isimli izleyicimize çıktı. Furkan Ali Uran da bizlere ulaşmazsa Servet Uzun, Oğuzhan Demir, Mustafa Paşa Gebze, Aziz Çelik, Kuşçu Yavuz sırasıyla arkadaşlar. Eğer bunlardan bir geri dönüş olmazsa sırasıyla aşağıya doğru teker teker bizimle iletişime geçmenizi isteyeceğiz. Aşağıya Instagram hesabımızı bırakıyoruz. Oradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
Bir sonraki çekiliş için kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayınız. Abone olduktan sonra açıyorsunuz bildiğiniz üzere. Hoşça kalın. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Like, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.